Fakat ilginçtir. Hala erken seçim, erken seçim. Ya olmayacak erken seçim. Haziran iki bin yirmi üç. Bunlar kiminle yürüdüklerinin farkında değiller. Geçti o. Onlar tarih oldu. Öyle on beş ayda bir, yirmi ayda bir seçim yapmak. Bunlar ilkel kabilelerin işidir. Biz modern bir yapının, modern bir dünyanın şu anda uygulamalarını ortaya koyan bir partiyiz ve Cumhur İttifakıyız.